Hocam bugün çok önemli bir diyetten bahsedeceksiniz. Aristo diyeti.
Evet.
Nedir bu Aristo diyeti? Biraz bahseder misiniz?
Diyet deyince hep kısıtlama gelir aklımıza ama aslında Aristo diyeti yaşama uyumlu, sürdürülebilir bir yaşam programı. Bitkisel bazlı beslenmedir. Bazı gıdaları ilk başta bir 7 gün azalttığımız eliminasyon diyetiyle başlayan ve hayat boyu sürekli bu şekilde yaşamaya devam edeceğimiz bir diyet şekli. Çünkü diyetler bırakıldığı zaman kilo tekrar geri geliyor. Bu nedenle Aristo diyeti sürdürülebilir bir yaşam tarzı sunuyor kişiye. Yiyecekleri kalıcı olarak değişiyor, enerjisi yükseliyor. Ben yan etki olarak kilo veriyor diyorum hastalara.
Peki diğer diyetlerden farkı nedir?
Diğer diyetlerden farkı, diyet kelimesi aslında Yunanca'da yaşam şekli demek. İşte sabah kaçta kalktın, akşam kaçta yattın ama diyet deyince biz hep sadece yiyecekten bahsediyoruz. Aristo diyetinde kişi daha çok bitkisel bazlı besleniyor. Sebze, bakliyat, meyve tüketiyor ama gluteni ve hayvansal gıdaları ilk hafta hiç almıyor. Daha sonra haftada 1-2 alıyor. Burada en önemli konu bütün dünya da bitkisel bazlı destekliyor. Yani bitkisel bazlı beslenmek ağırlıklı olarak çok daha sağlıklı. Nerede sağlıklı? Yapılan klinik çalışmalar çok açıklanmasa da yavaş yavaş artık su üstüne çıkıyor. Aristo diyetinde olduğu gibi hayvansal gıdayı minimale indirdiğiniz zaman vücuttaki enflamasyon azalıyor. Yani ödem, çeşitli enflamatuar hastalıklar azalıyor. Ve en önemli şey de bağırsaklardaki asit azalıyor. Kişi bitkisel bazlı beslenirken daha az acıkır. Çünkü yediğimiz şeyler bizim bağırsaklarımıza asit oluşturuyor ve damak tadımızı tamamen değiştiriyor. Yani neyi çok yersek onu istemeye başlıyoruz. Çok hayvansal gıda yedikçe daha çok istiyoruz onu. Hayvansal gıda kısa dönemde enerji verir ama enflamatuar prosesleri yani karaciğeri, pankreası ve yumuşak dokuyu fazlasıyla ödem yapmasına neden oluyor. Bu kadar hayvansal gıda peki faydalı değil, hatta çok tüketildiğince zararlı. O zaman niye tüketiliyor diyeceğiz. Çünkü genel olarak bir 100 yıl önce daha az miktarda tüketiliyordu ve hayvansal gıdalar bu kadar yağlı değildi. Şimdi son 50 yıldır özellikle çok fazla yağlı, mesela sütler yağlı, peynir çok yağlı, hayvansal gıdalar, et grupları çok yağlı ve bunları fazla tükettikçe vücutta ödem meydana geliyor. Ben buna çöp toplamak diyorum. Sürekli besin sandığımız şeyler bizim vücudumuzda ödem yapıyor, bağırsaklarda tepki yapıyor ve ne yersek oyuz. Yani ne yersek onu çok istiyoruz. Hani hamburger yediğimiz zaman ondan yine çok istememizin nedeni bağırsaktaki bakteriler bizim damak tadımızı değiştiriyor. Bitkisel bazlı beslenirken biz hep paniğiz, aç kalmaktan korkuyoruz ya da işte miktar ölçmekten korkuyoruz. Bu diyet programında miktar ölçmek yok çünkü 15 gün sonra mide küçülecek.
Asla miktar ölçmediği gibi hani ne yiyeceğim diye de düşünmüyor. Sebze ve bakliyatı birlikte pişiriyor. Kişi hem doyuyor ve en önemlisi de hafiflemeye, ödemi gidiyor, uykusuzluğu gidiyor. Daha kolay kilo vermeye başlıyor. Peki bir insan niye böyle bir diyete başlayabilir diye aklımıza gelebilir hepimizin, sevgili seyircilerimizin de. Ya çok diyet yapmış oluyor, veremiyor.
Hı hı.
Başlarda belli bir süre sonra veriliyor ama sonra direnmesinin nedeni hayvansal gıdada lif yok.
Hı hı.
Aslında gerçek besin değil. Frekanslarına bakarsak da frekansları da yok, negatifin altında. Yani hani eksinin de eksi 30'larda. Hayvansal gıda lif içermediği için bizim vücudumuza enerji veriyor fakat organlara zarar veriyor. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Çok popüler olmasının nedeni gıda sektörünün bunu çok fazla reklam yapması. Etrafta gelirken hiçbir brokoli reklamı ya da haşlanmış patates reklamı göremiyoruz.
Evet.
Bunun nedeni çünkü çok büyük bir kazanç getirmiyor. Damak tadı daha az gibi geliyor. Çok yağlı besleniyoruz hayvansal gıdaları tüketirken. Çünkü yağlı bir şey yemek bize keyif veriyor. Hep oradan bizi yakalıyorlar. Belki biz hayvansal gıdaların bu kadar zararlı olduğunu bilsek, bize anlatılsaydı daha erken bırakırdık. Ama bir 50 yıl sonra çok daha azalacak hayvansal gıda tüketimi. Gluten tüketimi de Aristo diyetinde çok kısıtlı. Ama kişi acıkmıyor, miktar ölçmüyor, yorgunluk hissetmiyor, uykuları düzenli. En önemlisi de diğer diyetlerden farklı hızlı kilo veriyor ve verdiğini tutmasının nedeni yaşam şekli böyle devam ediyor. Yani eski yaşam tarzını unutuyor.
Ama şöyle bir şey de var. Mesela Aristo düşünüyorum ki Akdeniz bölgesinde yaşadığı için yani biraz aslında Akdeniz diyetiyle Aristo diyeti çok birbirine benziyor.
Evet, herkes öyle sanıyor. Hı hı.
Ama bir de taş devri diyeti diyorlar ya. Hani full et üzerine kurulu orada.
Evet, evet, kesinlikle.
Bakın avcılık üzerine kurulu. Peki eskiden nasılmış bu olay?
Şöyle çok güzel bir şey sordunuz. Şimdi enerjisi çok yüksek hayvansal gıdanın. Hani birazcık yiyor ve gidiyor çalışıyor bütün gün bedenen.
Evet. Hı hı.
Şimdi son 50 yıldır, özellikle 30 yıldır biz köşedeki marketten alıyoruz. Hele Covid'den itibaren ve yağlı.
Evet. Evet. Evet.
Yani bildiğimiz marka hamburgerleri beğenmiyoruz ama aynı etler geliyor bize oradan. Hem içeriğinde çok fazla ilaç var kesilen hayvanların, çok fazla toksin var ve çok yoğun tüketiyoruz.
Evet.
50 yıl önce bu kadar miktar tüketilmiyordu. Hani yan yemek olarak dediğimiz şey sebze olmaya başladı. Aslında ana yemek Anadolu'da da sebze yemeğidir. Yanında et ayrıca pişer. Ya da birlikte pişse bile sebzeyi ana yemek olmaktan çıkardık.
Hı hı.
Ana yemek olarak hep et grubunu aldık. Sabah kahvaltıda da 3 beyaz diyorum ben.
Süt, yoğurt ve peynirden vazgeçemiyoruz ve gün içinde.
Evet.
Bunlar bizim vücudumuzda ödem yapıyor ve kilo vermeye direndiriyor. Aslında hem tansiyon için hem yüksek tansiyon için hem diyabet için guideline'lara dünyada baktığınızda çok küçücük olarak yanda diyetini ayarlayın diye yazar. Ama biz hep onu unutup hep ilaca başlıyoruz.
Evet.
Oysa yaşam şekli düzenlenebilir.
Peki kolay ve akıcı kilo vermek mümkün müdür?
Kesinlikle mümkün. Hayvansal gıdayı eğer şu anda sevgili seyirciler başlamak isterlerse çok kolay. 10 gün hayvansal gıdaya ara versinler glutenle birlikte. Sebze bakliyatlı istedikleri kadar yiyebilirler. Normal sebzenin içine bakliyat koyabilirler. Sabah patates salatası yiyebilirler. Ve böylelikle önce ilk hafta bir toksin atma dönemi, eliminasyon bittikten sonra da damak tadı değişir. Ve artık sebze bakliyatla kolaylıkla kilo vermeye başlar. Bir ayda yaklaşık bir kilosunun %10'unu verebilir.
Peki aç kalmadan ve miktar ölçmeden nasıl kilo verilebilir?
Asit oluşmuyor bağırsaklarda. Asit oluşmadığı için acıkmıyoruz. Çünkü hayvansal gıda çok fazla asit oluşturuyor. Biz midede yer kapladığı için, geç vücuttan atıldığı için, sebze de hızlı mideden, lavajdan geçtiği için, pasajdan geçtiği için biz o zaman sanıyoruz ki aç kalacağız. Aslında hayvansal gıda bağırsaklara geçtiği zaman asit oluşturduğu için bizi acıktırıyor. Bitki ve bakliyatı birlikte tükettiğimiz zaman ya da kara buğday ekmeğini bizi acıktırmıyor. Bunu da bir hafta içinde kişi görebiliyor. Süt ve süt ürünleri en fazla enflamasyon nedeni etten önce. Enflamasyon nedeni de çok fazla proteini yüksek. Yani protein değeri çok iyi ama bizim vücudumuz onu almıyor yeteri kadar. Eski ile yeni arasında son 30 yıla göre hayvansal gıda üretimi çok fazla yağlı ve çok fazla tüketiliyor ve bizler az hareket ediyoruz.
Hı hı.
Bir de sadece yiyecek değildir değiştirmek yaşamımızda. Sabah kaçta yediğimiz, kaçta uyuduğumuz, öğünlerin saatini çok atlamamak gerekiyor. O sayede beden aynı saatte yaşamalı. Aynı makine motor gibiyiz. Nasıl işe aynı saatte gidiyoruz, belli bir düzene oturuyor. Beden de her gün aynı saatte kalkıp aynı saatte yatmalıyız, aynı saatte yemek yemeliyiz. Ancak öyle eğitebiliyoruz bedenimizi ve hormonlarımız da öyle düzene giriyor. Bunun sayesinde de kişi kalıcı kilo veriyor. Hem kolay hem kalıcı.
Peki duygusal açlık nasıl engellenebilir?
Çok önemli bir konu. Şimdi genellikle bir stres olunca hemen böyle bir o stresi unutmak istiyoruz. Unutmak için işte çeşitli maddeler alabiliyoruz. İşte şeker olabiliyor, tuzlu bir şey olabiliyor, karbonhidrat oluyor. Bizi o anda o olayı unutturur. Hani teneffüse çıkan çocuk gibi koşarak çıkarlar ya dersi unutmak için.
Hı hı.
Aynı öyle bir ara veriyoruz. Bu akşam saatinde olabiliyor ya da bir stres anında oluyor. Eğer bunun hep aynı saatte yapıyorsak duygusal açlığın bir nedeni çok fazla karbonhidrat tüketmek, çok fazla hayvansal tüketmek ama yine o stresi yenmek için aslında o saatte yürümesini öneriyorum.
Hı.
Başka bir aktiviteyi 3 hafta içinde yerine koyarsak o alışkanlıklarımız değişmeye başlar. Aslında biz alışkanlıklarımızla yaşamımızı devam ettiriyoruz. Diyet Biz nasıl ki bugün ben kapıdan çıkarken hangi ayakla çıkacağımı düşünmedim. Otomatikte çıktım. Dolabı açınca da ne yiyeceğimi biliyorsam artık o diyet olmaktan çıkıyor. Genel alışkanlığımıza bürünüyor. Siz kiloyu verirseniz ve o yiyecekler de dolabınızda, etrafta varsa o zaman siz bu diyeti kolay yapıyorsunuz ve beslenme tarzınıza dönüşüyor. Yani önünüzde de o yiyecekler olmalı, doğru bir dolap temizliği olmalı, bakış açısı değişmeli, hareket etmeli, su içmeli, spor yapmalı ve mutlaka saatlere dikkat etmeli. Hayvansal gıdayı da minimale indirdiği zaman kilo vermemesine imkan yok.